Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Stick War Legacy'de misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Al bebeğim bizi 221. Kardeşlerim, düşman heykelini yok etmemiz gerekiyor. Tier 3, 3. seviye vampir kostümlü cibiliyetsizlere karşı bir mücadele sergileyeceğiz. Bebeğim, bütün birlikleri kullanmana izin veriyorum ama ve lakin Giant'ı kullanamazsın. Fakat düşmanın bütün birlikleri kullanabilir. Insane. Şimdi biliyorsunuz kardeşlerim, vampiriklerin can çalma gibi bir yeteneği var. Abi bu yeteneklerini bertaraf edebilmemiz gerekiyor. Bunun için bütün karakterlerimize ateş kostümü, lav kostümü giydirebiliriz. Karakterlerimize lav kostümünü giydirdiğimize göre vampirin bizden çalmış olduğu canı misliyle ondan geri almış olacağız. Ama ve lakin 8 yükseltme puanımız var. Kaliteli birliklere yatırım yapmamız gerekiyor. 3 tane sana verirsem 4 tane sana vermiş olurum. Abi yeterli gelmez kardeşlerim. Fişenk hızında biten bir bölüm izleyeceksiniz. Tabisi bunun yolu da sword atları fulllemekten geçiyor. Hadi bakalım bebeğim. Yallah. Abi bütün paramıza madenci basıyoruz kardeşlerim. 2 adet yükseltme. Ne yükseltmesi? Madenci öfkemiz kalmış. Kullanabiliriz. Kesinlikle kullanabiliriz. Şöyle bir baktığımızda. Abi çok güzel. Son derece kaliteli. Full kasa yine de. Abi tehlikeli. Vallahi tehlikeli. Birazcık başımız ağrıyabilir kardeşlerim. Deli gibi madenciye, altına ve sword at'a ihtiyacımız var. Hızlı bir durum kontrol. Abi bunların okçuları var. Allah'ım inşallah içeriden çıkaracakları takviye kuvvetler. Böyle deli dehşet güçlü bir şey olmaz. Özellikle Magic Heal olması kardeşlerim. Magic Heal harici her bir şeyi çıkarabilirler. Hatta buna Kyrider bile dahil. Çünkü Magic Heal tam bir cibilliyetsiz. Her an, her an her şeyi yapabilir abi. Ondan her bir şeycikler beklenebilir. Base'in basıyoruz. Yani bir yoklayıp gelebiliriz kardeşlerim. Bir tık yoklayabiliriz. Ne diyorsunuz? Öfke kullandırmak istemem. Yallah. Saldırın. Lan saldırsınız oğlum. Deneme. Deneme abi. Gelin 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 gelin. Yallah. Hadi bakalım. Abi güzel can çalıyor ciğersizler ya. Abi koş koş koş. Koşun koşun. Şunları öldür. Lan oğlum iki. Cibilliyesizler lan nice misiniz ya? Abi kaçın. Kaçın kaçın, şaka yaptım bebeğim. Na. Hadi bakalım, bir tık kaşıdık kardeşlerim bunları. Bir tık kaşıdık. Abi saldırıyoruz. Bakalım. Evrensel heal yeteneğimiz. 4 tane evrensel heal yeteneğim kalmış ya. Bu hiç iyi bir şey değil. Saldırın bebeğim, saldırın. Şu arka taraftakileri de bitirebilirseniz çok sevinirim. Abi çok güzel. Vurun lan vurun. Lan, ağzını yırtık lan oğlum, siz işinizi yarım bırakmayın demiyorum ben ya. Ah! Lan her seferinde elimizden kaçmayı başarıyorlar. Gençler geri çekiliyoruz. Tamam. Güzel kardeşlerim. Öfke yeteneğini kullanarak bir şeyler yapabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Fakat içeriden çıkaracağı ordu çok büyük olursa içimizden geçer. Hiç affetmezler. Abi hatta bir tane var ya, kendime Spirit'in basabilirim de. Yok. Son derecem güçsüz olduğu için onu kullanmak istemiyorum kardeşlerim. 17, 17, 17. Bir tane kırbanç yeteneği kullanabilirim fakat kullanmak istemiyorum abi. 2 tane kırbancım kalmış kardeşlerim. Bir sonraki misyona saklıyorum. O daha da zor olabilir. Hehe. Bebeğim ne oldu? Yaralarınızı henüz sarabilmiş değilsiniz galiba. Saldırın bebeğim. Şunları bir tık daha kaşıyalım. Yanaş yanaş yanaş. He he. Bebeğim sık sık sık. Şimdiden sıkmaya başlayın. Yallah. Ağzını yırtık lan. Abi bunları burada bir temizleyebilirsek var ya.
Bebeğim na. Na kesinlikle na. <laughs> Lan bebeğim sen ne yapan buralarda? Abi baksanıza şuna bir. Yazık garibim tek başına bir şeyler yapacağım diye uğraşır. Neyse gideyim de fişini çeken bari. Bebeğim basıyoruz. Devam. Zigzag çizerek kardeşlerim, zigzag çizerek. Ağzını yırttım lan, ne diyorsun? İyi Allah. <laughs> Lan oğlum neci misin sen? Mis. Bunların her bir planlanmıştı kardeşlerim. Bitirici vuruşu yapmanın vakti geldi. Hazır mısınız? Bebeğim siz şimdiden gardınızı almaya başlayın. Ayıptır söylemesi, birazcık okşayacağız size. İçeride hiçbir eleman olmadığı için kardeşlerim kale okçularını çıkaracaklar. Yani çıkarır lan bunlar. Tam bir cibiliyetsizdir. Yallah. Abi kaçıyoruz. Kaç kaç bebeğim kaç. Yallah saldır. Saldır oğlum saldır. Abi çok güzel. Lan bebeğim ne oldu size ya? Oğlum hemencecik bittiniz. Alalım bebeğim insane tacımızı. 221 insane modda başarılı bir şekilde geçilmiştir. 222. Gün doğarken saldırıdan kurtulmamız gerekiyor kardeşlerim. Abi 16 tane ölü, 12 tane de toksik zombi gönderecek ve dalgalar halinde üstümüze akın eden punchers'lar, yani at gibi koşanlardan gelecekmiş. Bebeğim bütün birlik tiplerini kullanabilirsin ve sana bir tane meriç veririz. Gayet güzel. Insane. Biliyorsunuz kardeşlerim, bir yerde zombi varsa orada vahşi kostümü mutlaka olmalı abi. Çünkü zombilere en fazla hasar yansıtabilen kostüm kendisi. Abi bunlara da aynısını yapabiliriz kardeşlerim. Sword atlarla var ya işlerinden geçeriz. Fakat sword atları tam anlamıyla fullleyemeyeceğimiz için okçular. Na kesinlikle istemiyorum. Yükselt. Bebeğim ne olacağı olsun. İki tane de sizden gençler. Hadi bakalım. Yaptık bir çılgınlık ya kardeşlerim. Sonumuz hayır olsun. Abi basıyoruz. Wow. Lan bu ne oğlum? Allah'tan 4 dakika bekleme süreleri var kardeşlerim. Yoksa var ya içimizden geçerler. <laughs> Bebeğim lan oğlum sen bitti sanırsam ya. 3 dakika içerisinde en az 5 tane... <laughs> Gir bebeğim gir gir. Lan oğlum gir gir gir. Sanırsam bittik. Abi geliyor. Vallahi geliyor, öldü bu kız. Oh. Lan neci misiniz siz ya? Bebeğim bas. Bas en acilinden bir tane dev. Kardeşlerim. Punchers'lar dalgalar halinde geleceği için bizi bitirebilir. Baksanıza o heykelin canına be. Bebeğim çıkın gözünü sevdiklerim. Hızlı olalım ha. Reisim gaza gelebilirsiniz. Aynen öyle, gaza gelmenin tam vakti. Bir tane senden basarız. Bir, iki tane daha madenci çıkarırız kardeşlerim. Şimdi ben tetikte olmalıyım. Abi istediğim kadar tetikte olayım ya. Punchers'lar geldiği zaman biz bittik yine. Çünkü Punchers'ların şöyle bir huyu var kardeşlerim. Her zaman arkadakine saldırıyor. Ağzını yırtıklam lan, neci misiniz siz? Gelin buraya gelin. Size bir şok dalgası göndereyim de. Yallah. Cibilliye sizler. Haydi bebeğim haydi. Geldiğiniz yere aslanım. Lan neci misiniz siz ya? Ha şunlara bir bak. <laughs> Lan oğlum kötümü kemiriyorlar. Tamam.
Bak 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 bak. Ağzını. Hadi. Haydi güle güle bebeğim. Bir tane daha dev basıyoruz kardeşlerim. Abi bu zombiler bizi zorlayacak. Kesinlikle zombiler bizi zorlayacak. Gençler, son yeteneğimi de sizin için kullanıyorum. Hadi bakalım. Bir fişenk olalım. Yani abi istemiyorum ben ya. İçeriye kaçmak istemiyorum. Fakat içeriye kaçmak durumundayız. Çünkü bu Punchers'la bizim ordularımızın için abi bir tane daha. Bas. Bas bebeğim bas. Kardeşlerim 3 tane devimiz oldu. Bakayım. Punchers'a yine fıldır fıldır at gibi koşarak gelir yanımıza. Abi geliyor. Lan geliyor oğlum, geliyor geliyor. Kaçın. Kaçın çocuğum. Yallah. Zık. Abi. Lan oğlum ne yaparsınız siz? Miriş ölmesin, miriş ölmesin. Lan kesinlikle bunu kaldıramam. Cibilliyesizlere bir bak sen ya. Gel bebeğim bir tane daha. En acilinden bir tane daha. Pa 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 pa. Yes. Haydi bakalım bebeğim. Sana bir aduket çekerdim de aduketimin boşa gitmesini istemiyorum. Yallah. Yeter lan, ağzını yırtıklam. Sizinle mi uğraşacağım lan? Aa, lan mis gibi şuna bir bak sen. Vur vur bebeğim vur. Çocuk adam senin işin bitti. Kesinlikle. Ağzını yırttım lan. Şu. Cibilliyesin lan. Oğlum şuna gitsin ya. Lan nece bu suçu? <laughs> Allah'ım hiç sözümü falan da dinledikleri yok. Yallah. Bir aduket. Haydi bakalım. Tamam easy. Bebeğim şunlara bir vursan mı artık ha? Kafalarına kafalarına. Gözünü sevdim. Neci misin sen ya? Kardeşlerim sanırsam bizden biri bayıldı. Aynen öyle abi. Birini kaybetmişiz. Tamam. Bunları aradan kaldırdığımız zaman kardeşlerim uğraşmamız gereken farklı bir zombi kalmayacak. Ne bebeğim ne? Al bakalım şunu bir ye. Ha, şunlara bir bak sen ya. Ölmeyi falan da reddediyorlar ha. Bebeğim vurun vurun. Bak son 3 tane arkanızda parça bırakmışsınız. Ağlarlar. Yallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım bebeğim. Güzel. Yine easy misyonlardan bir tanesiydi kardeşlerim. Devam et. Abi çok güzel bir tane de chest'imiz var. Alalım bebeğim insane tacımızı, gayet güzel. Kardeşlerim iki misyonun ikisini de insane modda başarılı bir şekilde bitirdik. Sandıklar. Collect. Bebeğim. Kaliteli bir şeyler verirsen sevinirim. Kesinlikle öyle. Mesela madenci öfkesi. <laughs> Miss, thanks bebeğim. Evet sanırsam inanılmaz derecede hızlı biten iki adet misyonumuz oldu kardeşlerim. Veya ben fişek gibi oynadım. Abi hiçbir fikrim yok. Ama lakin yavaştan videomuzun sonuna gelmemiz gerekiyor. Kardeşlerim umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek hoşçakalın. Bay bay.